Arıyor abi. Ne olursa olsun yani.
Kanat oranın genelde bizde de öyle. Orman bölgesi.
Ya da rakım çok yüksek ya abi. Rakım, rakım yüksek olunca sıkıntı oluyor.
Evet arkadaşlar.
elli sekiz.
Tamam Mekin abi.
Sen de abi.
Bekleyek mi?
Kaldır kaldır.
Hadi hayırlı olsun abim.
Özcan abi kümesini de aç. Kapıyı da aç. Aç abi. Kümesin açık olduğunda şey yap da. Önce kümesi de çek kardeş. Aç. Ona puan vereceğiz ya. Kapıyı çekiyorsun değil mi?
Kapı, kapı bende.
Bir tane yaptım mı tamam. Bir tane çektim mi bırakmayacağım. İlk bir tane çeksen. Bağlama var beş dakika abi.
Maşallah.
Mesafeyi Behçet Başkan söyle.
yirmi beş yazıyorum Serkan.
yirmi beş yaz.
Cins. yirmi beş.
yirmi beş rahat var ya.
Birazdan arkadaşlar kuş kaybolursa on dakika sonra gelir.
on altı.
Tamam, kayboldu yazarız abi.
Veya beş dakika sonra.
O kadar basit. O, o kadar basit.
Kayboldu yazarız abi.
Kuş